Cane cane işte meydane, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani, cane.
Evet, nişanımız devam ediyor efendim. Bekir'in nişanı.
Bekir, Bekir bir şey sorabilir miyim? Böyle halay çekerken havalara bakıyorsun. Hangi kamerayı eve götürüp
Mikrofon.
kurdun?
Gel Bekir gel buraya gel burada.
Havalara neden bakıyorsun halay çekerken? Kameralardan ne istiyorsun ha, tepedeki kameralardan?
Böyle geliyorsun.
Halay çekerken gözlerin tepede.
Bak gelirken buraya bakmıyorsun, kameralara bakıyorsun.
Ama ben senin gibi halay çekerken havalara bakmıyorum yalnız.
Ama orada kamera yok.
İki tane de mendil çekiyorsun. O hava...
Bak orada kamera yok.
Bak, o, şu mendilleri havada neden kapıyorsun? Bunun mantıklı bir açıklamasını yap bana.
Havalı olsun diye havaya bakıyor.
Havada şey, bak halay çekilir ki havada mendil kapılmaz.
Sen orada kameralara bak.
Halay çekme. Diyarbakır halayından başka bir şey bilmiyorsun bir kere.
Gökhan kalkıyor musun sen?
Ya ben...
Rahat olun, rahat olun, rahat olun.
<laughs>
Dur Gökhan. Rahat ol abi.
Bir şey söyleyeceğim. Ee,
Nevin'in talibi kaçtı vallahi.
Bak çenenden kaçtı.
Gökhan, Gökhan bile anladı sizin aranızdaki bir tuhaf bir şey.
Bak sayemde kaçırdın çocuğu. Yalnız ben bir şey söyleyeyim
Gökhan.
Ve gitti çocuk haklı.
mi?
Gökhan haklı. Efendim Tayfun.
Hayır. Bir dakika.
Ablacığım şimdi bir dakika
Bir
Bir dakika
Nevin.
saniye.
durun, tek tek durun.
Nevin dinler misin beni?
Bekir'in bir amacı vardı, amacına ulaştı.
Bir saniye dinler misin Nevin'cim? Dün ne konuşmuştuk seninle? Bekir Bey yok dedin, şimdi onun yerini kim dolduracak, kim halay çekecek, özledim vallahi dedin mi demedin mi? Söyle şimdi.
Hayır öyle bir şey demedim.
Demedin mi?
Demedim.
Oruç oruç helal olsun sana.
Demedim.
Seda abla,
Alkışlıyorum seni.
Demedim. Halay çekmeyi bilemiyor, halay çekmeye çalışıyor dedim.
Seda abla, Nevin gerçekten geçen gün işte nişandan sonra kaf- kafeteryaya kadar peşinden koşturdu. Su alıyordu Bekir bana.
Bekir'in.
Tamam, peşinden koşturan Nevin. Bugün buraya girdik. Aa, kaçıyor Bekir benden dedi.
Önce kendisi laf attı bir.
Artık muhatap olmak istemiyor artık Nevin.
Göbekli iki. Göbekli bir erkek tarzın değil. Sen biraz kilolusun ya.
Ya ne alaka, sen ne konuştuğunu biliyor musun?
Kilolu olduğun için ikiniz birbirinize yakışıyorsunuz. İki kilolu bir arada.
Çayda var ya, bak ilk geldin. Çayda bana yirmi dakika yalvardın.
Kim?
Şimdi peki bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tayfun'un dediği doğru. Tayfun kolay kolay yalan konuşacak bir tip değil. Nevin bak sen şimdi bana var ya verme, otur kendine yerine otur da.
Ha. İçinde ukde kalıyor, gece rüyasına giriyor sonra söyle.
Sen benim kiloma niye laf atıyorsun Bekir?
Nevin'e bugün söylemedim gece rüyası.
E, şey, e, Nevin kendine baktın mı hiç aynadan?
Ay. <laughs> Ay.
Ay bir şey söyleyeyim mi?
Artık aklım karıştı.
Nevin'e Bekir dedi.
Bir şey...
O da artık o da şey yaptı yani, kabul
Nevin sen hiç aynaya bakıyor musun?
Seda abla bir şey
Bir,
etti.
söyleyeyim mi?
<laughs>
bir saniye.
Gelince belki Bekir değişir dedi. Onun şeytanı hala bırakmadı peşini.
Şişko diyor bana.
Bekir. Şeytanı
Güzel güzel konuşun.
uzatıyorsun.
Birbirinize öyle şeyler söylemeyin.
Tamam tamam tamam.
Evet.
Yani bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Nevin, lafının arkasında dur.
Nişanlandınız, neden benimle uğraşıyorsunuz?
Güzel güzel konuşun.
Bak birbirinize öyle hakaret etme. Nevin, Nevin buradan gelirken bak
Hakaret, hakaret ediyorsunuz.
He.
Hakaret ediyorsunuz.
Nevin buradan gelirken taktuk. Şuradaki vidalar yerinden kalktı oturdu.
Yalnız ben senin gibi seksen kilo değilim. Kendine karıştırma beni. Ee, buna buradan böyle adım atarken on dakika düşünüyorsun. Göbeğim mi öne gidecek, ben mi öne gideceğim diye.
Ben ben doksan kiloyum. Ben kilomu saklamam ki.
Evet, önce göbeğin gidiyor, sen arkadan gidiyorsun.
Peki bir dakika Bekir otur bekle.
Evet, güzel.
Gökhan mikrofon alır mısın anneciğim? Niçin kalktın annem sen? Mikrofon.
Mikrofonu.
Pardon, orada da- yani ortada olan ambiyans belli. Yani ben orada bir obje gibi oldum o an.
Ha.
Tamam, ben mi yaptım bunu? Bekir her zaman böyle yapıyor. Ne zaman ben bir talibimle otursam buraya, her zaman yapıyor. Çünkü amacı şu. Ben ilk geldiğim gün e, Yusuf'a talip oldum biliyorsunuz. Bana dedi ki bana gel talip ol. Eğer olmazsan senden bunu intikam alırım dedi. Bak o günden bugüne nişanlandı, hala benimle uğraşıyor. Ha, bütün Türkiye biliyor artık bunu. Nişanlandın, yanında nişanlın var, niye bana laf atıyorsun?
Peki Nevin, e, Gökhan'a bir özür borcun var mı?
Benim yanımdayken kalkan bir erkek bence benden özür dilemeli.
Sen bir, bir sürü gelen adayların yanını bıraktın gittin ya. Sen niye bıraktın gittin?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bakın benim bir erkeğe ihtiyacım yok.
Ahmet Şükrü'yü bıraktın.
Bir saniye Bekir, bir saniye lütfen.
Kazım'ı bıraktın gittin. Hayırdır?
Benim zaten binlerce sevenim ve hayranım var.
Sen yaptın.
Beni en az annem babam kadar seviyorlar.
Kasımpaşa'daki mısırcı seni bile tanımıyor.
Ben annemin vasiyeti için geldim buraya.
Yalan söylüyorsun sen. Atıyorsun.
Anlatabiliyor muyum?
Hiçbir hayranın da yok.
Bak hiç hayatım boyunca da
Kendi kendine kuruntu yapıyorsun. Kasımpaşa'da mısır satan adam bile seni tanımıyor. Tanımak zorunda mı? Kendi kendine hayranın var.
Paris'teki Elena'ya sevgiler gönderiyorum. Ha Seda ablacığım, e, Belçika'dan bir hayranım var. E, Gülcan bugün doğum günüm, sizden kokulu öpücük istiyor.
Nerede? Nerede?
Kokulu öpücük istiyor sizden.
Doğum günüymüş, doğum günü kutlu olsun, öpücükler gönderiyor buradan.
Nerede hayranı varmış? Ya kurgu Seda abla, vallahi kurgu ya.
Belçika'dan, Paris'ten, dünyanın her yerinden var çok şükür.
Öyle bir şey yok.
Çok şükür hayranlarım var.
Nevin on dokuz Nisan'dan bu yana elli beş sefer doğum gününü kutladı.
Bekir, Bekir dur da bir Gökhan konuşsun.
Bitti mi Bekir?
Şimdi hanımefendiye soruyorum. Siz, e, ben buraya geldim, oturdum. Yani siz çok rahat davrandınız. Hani e, yaptığınız şu anki hareketlerle. Yani Bekir Bey'le olsun. Siz iki üniversite bitirdim dediniz. Siz bu diplomaları acaba getirip bu ekranda bize gösterebilir misiniz? Yani açıklayabilir misiniz?
Kimseye kanıtlamak zorunda değilim.
Sizin yani bu kültür kültür anlayışınıza ben e,
Diploma yok ki.
Beyefendi siz de bitirseydiniz, bitirseydiniz ben de sizin gelinizde saygıyla eğilirdim.
bir değinmek istiyorum.
Neyse bunun e, <clears throat> onunla alakası yok bu e, şeyin.
Ben ne kadar zorluklar içerisinde üniversite okudum siz biliyor musunuz? Size kanıtlamak zorunda değilim. Garsonluk yaparak babamdan harçlık almadan iki üniversite bitirdim ve bununla da gurur duyuyorum.
Neyse peki.
Yani lütfen bunu da tartışmasını kimse yapmasına da izin vermem.
E, Gökhan anladığım kadarıyla olumsuz kararın.
Siz de bitirseydiniz.
Nevin'cim şöyle alıyoruz seni tatlım, geç.
Bir daha lütfen bu locadan
Hayırlısı olsun. Farklı adaylarla devam
Hayırlısı.
kimse istemiyorum.
ediyor Nevin.
Locadan hiçbir insan erkek gelmesin yanıma lütfen.